Tek Rumeli TV ekranlarında Rumeli'de Bugün bülteniyle sizlerleyiz. Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka, Türkiye Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Metin Tokel'le görüştü. Görüşmede Kosova Türk toplumunun konumu, ihtiyaçları ve geleceği değerlendirildi. Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka, Türkiye Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Metin Tokel'le bir araya geldi. Görüşmede Kosova Türk toplumunun konumu, ihtiyaçları ve geleceği değerlendirildi. KDTP'nin sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, kabinedeki tek Türk bakan olarak Bakanımız Fikrim Damka, bu işbirliğinin hem kurumlarımız hem de toplumumuz için taşıdığı stratejik önemi vurguladı. Genel Başkanımız, Türkiye'nin yıllardır Kosova Türk toplumuna sunduğu güçlü destek ve yakın ilgiden dolayı Orgeneral Tokel'e teşekkür ederek bu dayanışmanın gelecekte de artarak devam edeceğini ifade etti. Açıklamalarına yer verildi. Türk askeri Prizren'deki bir liseye destek sağladı. Haberin detaylarına bakalım. Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanlığı tarafından bugün Prizren'deki Cicin Buzuku Fen Lisesi'nde 6 sınıfın onarımı ve yeni masa sandalye gibi donanımların açılışı gerçekleştirildi. Cicin Buzuku Fen Lisesi Müdürü Girliç Şipkovika törende yaptığı konuşmada desteklerinden dolayı Türk askerlerine teşekkür etti.
Nuk është thjesht ndërrim mobiljesh, është investim për të ardhmen e nxënësve tanë, në cilësinë e mësimdhënies dhe në standardet moderne të edukimit dhe të arsimimit. Është një dëshmi e qartë se kur bashkëpunimi ndërtohet mbi besim, respekt dhe vizion të përbashkët, rezultatet janë të prekshme dhe të qëndrueshme.
Türk Temsil Heyeti Başkanlığı olarak Sivil Askeri İşbirliği kapsamında yürüttüğümüz çalışmalara bir yenisini daha eklemekten büyük gurur ve mutluluk.
Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanı Piyade Albay Harun Elitaş ise desteklerin Kosova halkına yönelik olarak devam edeceğini kaydetti.
Türk Temsil Heyeti Başkanlığı olarak Sivil Askeri İşbirliği kapsamında yürüttüğümüz çalışmalara bir yenisini daha eklemekten büyük gurur ve mutluluk duyuyoruz. Eğitim bir ülkenin geleceğini şekillendiren en önemli unsurdur. Bu bilinçle Prizren John Buzuku Fen Lisesi'nde 6 adet sınıfın tefrişatını yenileyerek öğrencilerimizin daha modern, daha güvenli ve daha verimli bir eğitim ortamında öğrenim görmelerine katkı sunmayı hedefledik. Bugün açılışını yaptığımız bu proje yalnızca fiziki bir iyileştirme değil, ortak geleceğimize yapılan bir yatırımdır.
Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka, 25 yıldır Kosovalılara her türlü destekte bulunan Türk askerine teşekkür etti.
Lise öğrencileri. Dhe nxënësit e shkuar. Gerçekten bugün kürsüden konuşmam ayrı bir onur ve gurur benim için. Çünkü bu koridorlarda 4 yılımız geçti.
Në këto korridoret kemi kaluar 4 vite.
Değerli hocamla da dışarıda basketbol oynadık.
Edhe me
Şunu ifade etmek istiyorum. Bu lise her zaman Prizren'in gururu idi. Her zaman bu liseden mezun olanlar ya bu liseye yine öğretmen olarak geri döndüler. Onu görüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Prizren Başkonsolosu Fatih Topçu da Türk askerinin yürüttüğü çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Türk Temsil Heyeti Başkanlığımızın buradaki projelerini, çalışmalarını görmek gerçekten bizi onurlandırıyor. Bu çalışmalara Türk Temsil Heyeti Başkanlığımızın buradaki projelerini, çalışmalarını görmek gerçekten bizi onurlandırıyor. Bu çalışmalara birkaç kez daha önce de şahit oldum. Açılışlara katıldım. Tüm çalışmaları için, emekleri için, burada gösterdikleri emekleri için kendilerine çok içten teşekkür ediyorum. Sivil İşbirliği Komutanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
Protokol anlaşmasının imzalanması sonrası okul müdürü Şipkovika katkı sağlayanlara Kosova motifli plaket takdim etti. Türk, Arnavut ve Boşnak öğrencilerin söylediği şarkılar yoğun ilgi gördü.
Bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim.
Yeni sınıfların açılışı için kurdele kesildi ve öğrencilerle toplu hatıra fotoğrafı çekildi. Üsküp Makedonya Meydanı'nda Dünya Hoşgörü Günü etkinliği düzenlendi. Etkinlik farklı kültürlerden öğrencileri bir araya getirdi. Kuzey Makedonya Maarif Okulları 16 Kasım Dünya Hoşgörü Günü kapsamında dün Üsküp Makedonya Meydanı'nda etkinlik gerçekleştirdi. Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı Davkova, Türkiye Cumhuriyeti Üsküp Büyükelçisi Fatih Ulusoy, milletvekilleri, kurum temsilcileri, müdürler, STK temsilcileri ve çok sayıda davetlinin katılımıyla gerçekleştirilen program, hem ülkedeki kültürel çeşitliliği görünür kılmayı hem de gençler arasında hoşgörü bilincini güçlendirmeyi hedefledi. Öğrenciler ülkedeki etnik ve kültürel zenginliği yansıtmak adına alanı yöresel kıyafetleriyle renklendirdi. Türkiye Maarif Vakfı, Kuzey Makedonya Ülke Temsilcisi Osman Demirgül etkinlikte bir konuşma yaptı. Demirgül konuşmasında hoşgörü kavramının önemine işaret etti. Ardından Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı Davkova'ya Maarif tarafından hediyeler takdim edildi. Program değişik etkinliklerle sona erdi. İpsala'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü dolayısıyla tören düzenlendi. İzleyelim.
Çek, al!
Edirne'nin İpsala ilçesinin düşman işgalinden kurtuluşunun 103. yıl dönümü gerçekleştirilen törenlerle kutlandı.
Törene CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan, kurum müdürleri, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileriyle ilçe halkı katıldı. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Tören gösterilerle devam etti.
Komutanım, bu sabah yine Meriç'in yükseklerinden ses yükseliyordu. Sanki vatan nefes alıyor gibi geldi bana.
O ses dağılacak evlat. Bu topraklar bizim kanımızla yoğrulduysa bir gün yeniden özgür kokacak bu hava.
İpsala'da annem her gün bayrağı gizli gizli öpermiş. Bir gün tekrar dalgalanacak dermiş. Ben gidince görsün isterim o gün.
Görürsün evlat. Belki biz göremeyiz ama siz görürsünüz.
Yedi düvel yankılanır sesinde. Kıtaların onurdur Mehmetçik. Kutlu yolun şuuru var hissinde. Birliğimin sururudur Mehmetçik.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrim yaptığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Bizler de bu kararlılıkla çalışmak için, İpsala'ya hizmet etmek için görev aldığımız günden bugüne güzel hizmetler yapıyoruz. Ve bundan dolayı belediyemizin araç parkını iyileştirme yaptık. Ve az önce de videoda da gördüğünüz gibi 7 adet iş makinesi ve araçlar aldık. Açılışını kısa bir zaman sonra yapacağız. Çarşı meydanındaki düğün salonumuz ve çok amaçlı salonumuz, sinema salonumuzu da bu yıl içerisinde inşallah hizmete açacağız.
Filiz Başkanım, doğum gününüz kutlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve şu an lokma da dağıtıyorsunuz.
Evet, evet.
İpsala'nın kurtuluşunda. Neler hissediyorsunuz?
Gerçekten çok mutluyum. Bugün İpsala'nın kurtuluşu vesilesiyle bir araya geldik. Başkanımızla, İpsalalı hemşerilerimizle bana da çok güzel bir sürpriz hazırlamışlar. O yüzden çok mutlu oldum. Doğum günümü kutladık. Dediğim gibi az önce de tüm hemşerilerime, yurttaşlarıma sağlık, huzur, mutluluk diledim. Ama bir taraftan da adalet diledim. Ülkem için huzur diledim, barış diledim. İnşallah daha iyi şartlarda bir araya gelebilmeyi diledim.
İnşallah.
Ama ben İpsala bizim için çok kıymetli. Her zaman İpsala'da hemşerilerimizin yanındayız, onlarla beraberiz. Bu birlikteliğimiz her zaman belediye başkanlarımızla, örgütümüzle, tüm hemşerilerimizle devam edecek.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Mutlu hafta sonları efendim.